Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. beşinci sınıf fen bilimleri dersinde bugünkü konumuz kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi. Daha önceki videolarımı hatırlıyorsanız eğer güneşten, aydan ve dünyadan bahsetmiştim. Bu konuları bitirdik. Şimdi kuvvetle alakalı konulara geliyoruz. Şimdi ikinci slaytımıza gelelim ve kuvvet nedir buna bir bakalım. Arkadaşlar, durmakta olan bir cismi hareket ettiren, hareket halindeki bir cismi hızlandıran, yavaşlatan veya durdurabilen. Tamam mı? Buraya kadar bir cümle diyelim. Cisimlerin yönünü, doğrultusunu, şiddetini veya şeklini değiştirebilen etkiye biz kuvvet diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Mesela bu cisim duruyor diyelim. Bu tekne. Bu tekneyi hareket ettiriyorsak ya da e, hareket halindeyse hızlandırıyorsak, yavaşlatıyorsak, durduruyorsak bu etkiye biz kuvvet diyoruz. Ya da bu cismin bunun yönünü değiştirebiliyorsak, doğrultusunu, şiddetini veya şeklini değiştirebiliyorsak bu etkilere de biz kuvvet demiş oluyoruz. Sadece tekne olarak düşünmeyin tabii ki arkadaşlar. Bütün cisimleri düşünün. Şimdi gelelim diğer slaytımıza. Burada arkadaşlar kuvvetle alakalı bazı bilgilerimiz var. beş tane bilgi vereceğim şimdi. Birincisiyle başlayalım. Birincisi arkadaşlar, biz kuvveti F harfiyle gösteriyoruz, tamam mı? F'yi görüyorsanız bu kuvvet demektir. F harfiyle gösterilir. İkinci bilgimizde ise birimi Newton'dur. Arkadaşlar birimi Newton ve birimin sonuna biz mesela beş bulduk diyelim sonucu. Hemen sonuna N'yi ekliyoruz. beş Newton. Mesela kuvvet eşittir beş Newton. Tamam mı? Kuvvet eşittir yirmi Newton. Bu şekilde ifade ediliyor. Kuvvet ile ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı kuvvetin birimine ünlü fizikçi Isaac Newton'un soyadı verilmiştir arkadaşlar. Newton dediğimiz şey buradan geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldik üçüncü bilgimize. Üçüncü bilgide de dinamometre ile ölçüldüğünden bahsediyoruz. Tamam mı? Dinamometre ile ölçülüyor. Yani burada Newton'u bulurken dinamometreyi kullanıyoruz. üç tane önemli bilgi verdim. Şimdi dörde ve beşe geçelim. Her kuvvetin bir yönü vardır ve genelde oklarla gösterilir. Okun uzunluğu arttıkça kuvvet büyüklüğü de artar. Dördüncü bilgimiz buydu. Beşinci bilgimiz ise arkadaşlar kuvvet ölçülebilir bir büyüklüktür. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, geçtik. Kuvvet nerelerde kullanılıyor? Arkadaşlar, günlük hayatta birçok işimizi gerçekleştirmek için kuvvetten yararlanırız. Market arabasını iterken, kaleci topu tutarken, kalemle yazı yazarken, boya fırçasını tutarken, çamaşır asarken, günlük hayatımızdaki bütün faaliyetlerimizde neredeyse arkadaşlar ne yapıyoruz? Kuvveti uyguluyoruz. Tamam mı? Bunu aklımızda tutalım. Peki arkadaşlar, kuvvet çeşitlerimiz nelerdir? Bunların detaylarına burada girmiyorum. Ee, konuda bu yok. Şimdi kuvvet çeşitlerimiz, yer çekimi kuvvetimiz var. Bakın elma, görsellerden zaten anlayacaksınız. Elma yere düşüyor. Bu yer çekiminden kaynaklı bir şey arkadaşlar. O yüzden yer çekimi kuvvetimiz var. İtme kuvvetimiz var. Bakın burada adam ne yapıyor? Dolabı ittiriyor. İtme kuvveti. Çekme kuvveti. Çocuk burada arabayı çekiyor. Çekme kuvveti oluşmuş oluyor. Geldik diğer sayfaya. Bakın burada bir tane yay var arkadaşlar. Bu yay esniyor. Tekrar eski haline dönebiliyor. Bu esneme kuvveti. Sürtünme kuvveti var. Burada bir tane eğimli alan var. Eğimli alandan aşağıya doğru inecek bu ama sürtünerek iniyor arkadaşlar. Yani yavaşlıyor. Sürtünme kuvveti. Manyetik kuvvet var aynı zamanda. Burada görüyorsunuz zaten. Bu altı tane kuvvet çeşidimizi biliyoruz. Şimdi geldik esnek cisimlere. Bu konunun içerisinde esnek cisimler konusu var. Şimdi esnek cisimler dediğimiz şey kuvvetin etkisiyle şekil değiştirip kuvvetin etkisi ortadan kalktığında tekrar eski haline dönebilen cisimlere biz esnek cisimler diyoruz. Tamam mı? Tekrar eski haline dönüyorsa biz bunlara esnek cisim diyoruz. Hemen şurada örneklerimiz var. Görsellerle ifade etmeye çalıştım arkadaşlar. Mesela burada bir tane yay var, değil mi? Bu yayı arkadaşlar ne yapıyoruz? İki taraftan da çektiğimizde genişliyor, bıraktığımızda eski haline dönüyor. Ne olmuş oldu? Bu bir esnek cisim olmuş oldu. Bakın burada bir tane süngerimiz var. Süngere bastırdık, bir kuvvet uyguladık. Bıraktığımızda ne oldu arkadaşlar? Eski haline döndü. Burada silgilerimiz var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu silgilerin e, böyle yamultabiliyoruz bir kuvvet uyguladığımızda. Bıraktığımızda ise eski haline dönüyor. Burada ne var? E, paket lastikleri var arkadaşlar. Bu paket lastiği mesela bunu çektiniz, e, bıraktığınızda eski haline dönüyor. Burada tokamız var. Tokayı da aynı şekilde çekiyorsunuz. Bıraktığınızda eski haline geri geliyor. Bu da sporda kullanılan bir lastik arkadaşlar. Bunu da çektiğinizde, kuvvet uyguladığınızda e, genişler, bıraktığınızda eski haline döner. Bakın burada farklı farklı e, örnekler, görsellerle vermiş oldum.
Evet, geldik bu sayfamıza arkadaşlar. Şimdi burada da dinamometreden bahsedeceğim. Dinamometre neydi? Kuvveti ölçen alete biz dinamometre diyorduk. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi dinamometreler genelde silindir şeklinde olup üzerlerinde ne varmış? Birimler varmış arkadaşlar. Dinamometre genelde bu şekilde oluyor. Üzerinde birimler oluyor. Ne kadar ölçebileceğini falan gösteriyor. Tamam mı? Şimdi bunlara bakacağız. Dinamometre ile ilgili bilgiler verelim burada. Dinamometrelerin içinde esnek yay vardır. Tamam mı? Esnek yay. Bu yaylardan bahsediyor arkadaşlar. Bakın burada biri kalın biri ince. Oraya geleceğim zaten. Cisim dinamometreye asıldığında bu yay esneyerek cismin uyguladığı kuvveti ölçmemizi sağlıyor. Bu birincisiydi arkadaşlar. İkincisi, yaylar yapıları gereği ince veya kalın olabilir. Bakın burada da görüyorsunuz. Bu ince, bu kalın. İnce olan yay daha küçük kuvvetlerle esner ve daha hassas ölçümler yapar. Tamam mı? Daha hassas ölçümleri bununla yapıyoruz. Kalın yaylar ise daha büyük kuvvetler sonucunda esnerler. Daha büyük kuvvetlerde neyi kullanıyormuşuz? Bu yayı kullanıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi küçük kuvvetler ölçülürken ince yaylar, büyük kuvvetler ölçülürken ise daha kalın yaylar tercih edilmelidir dedik. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Esnek olan her cismin belirli bir esneme sınırı vardır. Bakın bu önemli. Bu sınır aşıldığında madde esneklik özelliğini kaybeder ve bozulur. Mesela arkadaşlar bu kırk iki Newton'a kadar ölçebiliyormuş. kırk iki Newton değil de yüz Newton asarsanız esneme özelliğini kaybettirirsiniz bunun içerisindeki yayın. Tamam mı? Bundan bahsediyor. Her dinamometrenin üzerinde ölçebileceği en büyük kuvvetin değeri yazar ve bu değer dinamometrelerde farklılık gösterebilir. Bakın bu kırk iki Newton'a kadar ölçebiliyor. Bu altmış Newton'a kadar ölçebiliyor. Bu on iki Newton'a kadar. Bu da on sekiz Newton'a kadar ölçebiliyormuş arkadaşlar. Burada da bir tane örnek verdim daha iyi anlaşılsın diye. Örneğin üzerinde yüz Newton yazan bir dinamometre yüz Newton'dan daha büyük kuvvetleri ölçemez. Mesela yüz elli Newton'u ölçemez arkadaşlar. yüz on Newton'u ölçemez, tamam mı? yüz Newton yazıyorsa yüz Newton'a kadar olan e, nedir? Kuvvetleri ölçebilirsiniz. Şimdi dinamometre peki nasıl ölçüm yapıyor? Buna bir bakalım. Dinamometreler ölçüm yapılabilmesi için farklı bölmelere ayrılmıştır. Bakın farklı bölmeler. Dinamometrenin üzerinde yazan ölçebileceği en büyük kuvvet değeri dinamometrenin bölme sayısına bölünerek dinamometrenin her bölmesinin kaç Newton'luk kuvvete eşit olduğu hesaplanıyor. Buradan belki biraz kafanız karışmış olabilir. Takılmayın arkadaşlar. Şimdi örneğin üzerinden daha iyi anlayacaksınız. Üzerinde yüz Newton yazıyor diyelim. Mesela şöyle bir dinamometre var diyelim arkadaşlar. Üzerinde yüz Newton yazıyor. Yani bu ne demek oluyor? yüz Newton'a kadar e, kuvveti ölçebiliyor.
on bölmeli bir dinamometre ise on tane de bölme varmış arkadaşlar. Bunu da yazalım. on bölmeli bir dinamometreymiş. O zaman her bir bölmesi on Newton'a denk gelir. Ne demek istiyorum arkadaşlar? yüz Newton yazıyor. on bölme varsa yüz Newton'u, yani yüzü ona bölüyorsunuz, on oluyor. Her bir bölme, burada her bir çıkıntı mesela ölçeceksiniz ya, her bir çıkıntı on Newton'a denk gelecek arkadaşlar. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Burada örneğimiz var. dört tane dinamometre verdim. Mesela arkadaşlar bu elli Newton'a kadar ölçebiliyormuş. on bölmeli ise elliyi ona bölüyorsunuz. beş oldu mu arkadaşlar? O zaman şuradaki her bir bölme beş Newton. Bu bir tane olduğu için burası beş Newton'luk bir kuvvetmiş arkadaşlar. Tamam mı? Buraya geldik. Burada elli Newton yazıyor. on bölmeliymiş. elliyi ona böldünüz. beş oldu. Bakın burada iki tane bölme var. O zaman beş buradan, beş de buradan. Burası on Newton'dur arkadaşlar. Şuraya geldiğimde burada yüz Newton yazıyor mu? Yazıyor. Kaç tane bölme dışarı çıkmış? bir, iki, üç, dört. on bölmeliydi. Bakın yüz Newton on bölmeliydi. Her bir bölme burada yüz bölü ondan ona denk geliyor. Tamam mı? on bura, on bura, on bura, on bura. O zaman burası kırk Newton'dur arkadaşlar. Buraya geldiğimde yüz Newton yazıyor. on bölmeli ise her bir bölme ona eşit. bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman buranın cevabı elli Newton'dur arkadaşlar. Evet, örneklerimiz pekiştirmiştir diye düşünüyorum. Şimdi şuraya bir bakalım. Dinamometreye etki eden kuvvet arttıkça yayın uzama miktarı da aynı oranda artıyor. beş Newton kuvvet uygulayan bir cisim asıldığında bir bölme uzayan bir dinamometre on Newton asılırsa kaç uzar? iki bölme uzar arkadaşlar. Bakın elli Newton on bölmeli. elli Newton on bölmeli. İkisi de aynı dinamometre. Tamam mı? İkisi de on bölmeli, ikisi de elli Newton'luk ölçebiliyor. Ben buraya beş Newton asarsam ne olacak arkadaşlar? Bir tane bölme çıkacak. on Newton asarsam iki tane bölme ortaya çıkacak arkadaşlar. Bundan bahsediyor yani. Evet, şimdi geldik sorularımıza. Biraz da soru çözelim dedik. Evet, sorularımız çok güzel arkadaşlar. Bu konuyu pekiştirebilmek için bizzat seçtiğim sorular. Şimdi kuvvet bir cismin üzerine etki ederek o cismin özelliklerinden hangilerini değiştirebilir diyor.
Şimdi arkadaşlar hızını değiştirebilir miyiz? Tekne örneği vermiştim. Tekneyi daha fazla, daha fazla kuvvet uygularsanız hızını değiştirebilirsiniz. Tamam. Şekli değişebilir mi? Mesela e, sünger düşünün. Süngerin şeklini değiştirebilir misiniz? Değiştirebilirsiniz. Yönünü değiştirebilir misiniz arkadaşlar? Değiştirirsiniz. Tamam. Hepsini ne yapıyorsunuz? Almış oluyorsunuz. Cevabımız D şıkkı olacak. Geldik diğer sorumuza. Şimdi yukarıdaki tabloda verilen ifadeler doğru D ya da yanlış Y olduğu belirtildiğinde yukarıdan aşağıya doğru hangi sıralama elde edilir? Bunları e, bulmamızı istiyor. Şimdi dinamometrelerde hassas ölçüm için kalın yay kullanmak gerekir. Hayır arkadaşlar. Hassas ölçüm diyor. Hassas ölçümlerde biz ince yayı kullanıyoruz. O yüzden bu yanlış. Kuvvetin birimi Newton'dur. Evet, kuvvetin birimi Newton'dur ve N harfiyle gösterilir. Bu doğru. Her dinamometre tüm kuvvet büyüklüklerini ölçebilir. Hayır arkadaşlar. Üzerinde yüz yazıyorsa yüz Newton'a kadar ölçebilirsiniz. elli yazıyorsa elli Newton'a kadar ölçebilirsiniz. Tamam mı? O yüzden bu yanlış. Bir dinamometreye ölçebileceğinden daha fazla kuvvet uygulanırsa dinamometre kullanılamaz hale gelebilir. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yanlış doğru, yanlış doğru. Hangisinde var? Bakıyoruz. D şıkkında var arkadaşlar. Yanlış doğru, yanlış doğru. Evet, bu sorumuzu da halletmiş olduk. Geldik diğer sorumuza. Bakın bu da güzel bir örnek. Kuvvetin etkisiyle şekil değiştirebilen ve kuvvetin etkisi ortadan kalktığında eski haline geri dönen cisimlere biz esnek cisimler diyoruz. Bahsetmiştim zaten. Yay. Kuvveti uyguluyorsunuz iki taraftan. Ne oluyor arkadaşlar? Yay genişliyor, bıraktığınızda eski haline dönüyor. Bu değil. Bu esnek bir cisimdir. Sünger. Bastırdınız, bıraktınız. Eski haline döndü. Esnek bir cisim. Lastik. Arkadaşlar çektiniz, bıraktınız. Bu da eski haline döndü. Bakın ama oyun hamuru bastırdınız, eski haline dönmez. O zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Esnek cisim değildir diyoruz. Aşağıda üzerlerinde ölçebilecekleri en büyük kuvvet değerinin yazılı olduğu ve toplam altı bölmeden oluşan dinamometreler harflendirilerek verilmiştir. Buna göre dinamometrelerin birer bölmelerinin kaç Newton'luk değere karşılık geldiğini hesaplayınız. Şimdi birer bölmeyi hesaplarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi dinamometrenin üzerine kırk iki yazıyor. altı bölmeden oluşuyorsa kırk ikiyi altıya bölüyorduk. kırk iki bölü altıdan yedi Newton. Bunun bir bölmesi bir bölme, şöyle yazalım. bir bölme yedi Newton'muş.
Buraya geldik. Bu dinamometrenin bir bölmesi kaç Newton bir bakalım. Burada altmış yazıyor. Yani altmış Newton'a kadar ölçebiliyor. altı bölmeliymiş. altmışı ne yapacağız? altıya böleceğiz. Bu on Newton oluyor. Buraya geldiğimizde on iki Newton'a kadar ölçebiliyor. on iki bölü altıdan her bir bölme iki Newton'muş. Burası arkadaşlar on sekiz Newton'a kadar ölçebiliyor. O zaman on sekiz bölü altıdan bunun da her bir bölmesi üç Newton'a denk geliyor. Bu sorumuzu da bitirmiş olduk. Geldik diğer sorumuza. Bakın bol bol soru çözüyoruz arkadaşlar. Daha iyi pekişsin diye. K L M cisimleri özdeş yayları şekilde görüldüğü gibi sıkıştırmaktadır. Buna göre K L M cisimlerinin yaylara uyguladıkları kuvvetlerin büyüklük sıralaması nasıldır? Bunlardan hangisinin büyük olduğunu bulabilmek için en çok hangisi e, bükülmüş, yani ona bakacağız. Hangisi daha çok sıkışmış diyelim arkadaşlar. Ona bakacağız. Bakın L cismi binmiş, özdeş yay bunlar. Üçü de aynı yay arkadaşlar. Ee, özdeş yay. L'yi koyduğumuzda daha çok sıkışmış mı arkadaşlar? Bakın daha küçük kalmış. O zaman L en büyük kuvveti uygulamıştır. O zaman arkadaşlar L büyüktür diyoruz. Şöyle yapalım isterseniz. Daha sonra ise K daha çok ne yapıyor? Sıkıştırıyor bunu. K geliyor. Daha sonra ise arkadaşlar M en yukarıda kalmış. M diyeceğiz. L, K, M diyeceğiz arkadaşlar. Bunun cevabına B şıkkını işaretliyoruz. on beş Newton'luk bir cisim asıldığında şekildeki dinamometrenin yayı üç birim uzuyor. Bakın üç birim uzamış on beş Newton'u astığımızda. Aynı dinamometreye beş Newton'luk cisim asılırsa dinamometrenin görünümü hangi seçenekteki gibi olur? Şimdi arkadaşlar on beş Newton'u astığınızda üç birim ortaya çıkıyorsa bunların her biri beş Newton olmaz mı arkadaşlar? Bu beş Newton, bu beş Newton, bu da beş Newton. O zaman her bir bölme beş Newton'a denk gelmiş oluyor. E beş Newton'luğu ben asarsam bu dinamometreye bir tane bölme ortaya çıkmayacak mı? Cevabım A şıkkı olacak yani. Buraya kaç asılmış arkadaşlar? Bakın burada iki bölme ortaya çıkmış. O zaman burası beş değil ondur. Buraya bakın bir, iki, üç, dört tane ortaya çıkmış burada. dört bölme. O zaman burası kaçtır arkadaşlar? yirmidir. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane bölme ortaya çıkmış. O zaman burası da yirmi beş Newton'dur arkadaşlar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Geldik bu sorumuza. Bu da güzel bir soru. Şekildeki özdeş dinamometrelerin her bir bölmesi iki Newton'u göstermektedir. Dinamometrelere X, Y, Z cisimleri asılarak ölçümler yapılmıştır. Şimdi arkadaşlar Bakın her bir bölme iki Newton'u gösteriyor. Tamam mı? Burada kaç bölme ortaya çıkmış? bir, iki. Önce bununla başlayalım. Çünkü burada bir tane ağırlık var arkadaşlar. Bir tane cisim var. bir, iki tane ortaya çıkmış. Bu iki Newton, bu da iki Newton. Toplamda ne oldu? dört Newton. O zaman X'in değeri dört Newton'dur. E burada X'i bulduk. dört Newton'du. E o zaman şu Z'yi bulalım. Kaç tane bölme ortaya çıkmış? bir, iki, üç, dört. dört tanesi ne olacak? sekiz Newton'a denk gelmiyor mu arkadaşlar? iki Newton'dan hepsi. O zaman dördü burada. E Z'ye de ne kadar kaldı? dört Newton kaldı. E buraya bakalım. X'i zaten bulmuştuk. dört Newton. Y'yi bulacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş bölme ortaya çıkmış mı? O zaman burası toplamda on Newton'u gösteriyor. E, dört Newton'u burada. Geriye ne kaldı? altı Newton kalıyor. O zaman cevabım ne oluyor arkadaşlar? A şıkkı oluyor. X'imiz dört Newton, Y altı Newton, Z dört Newton oluyor. Evet, bu sorumuzu da bu şekilde hallettik ve bu bizim son sorumuzdu arkadaşlar. İnşallah faydalı bir konu anlatımı ve soru çözümü olmuştur. Sizler de anladıysanız ne mutlu bana. Arkadaşlar diğer videolarımı da takip edip izlerseniz, e, destek olursanız bana sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.